Sana çok güzel bir sürprizimiz var. Değil mi Resul?
Allah Allah.
Into you. I should be over all the butterflies, but I'm into you. And baby, even on the worst night.
Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta yepyeni bir seriye başladık ekiple beraber. Bu aslında bir deneme serverı ama deneme serverı olmayabilir. Yani çok severseniz bu uzun bir seri de olabilir. Ve bugün sizlerle beraber fırın ekmekçi yapacağız. O ne? Orada biri var. Tamam, gidiyor. Her neyse, videoya devam edelim. Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Biz şu anda ekiple beraber devam ediyoruz. Ekip dediğimiz yani şu anda kısaca e, neredesin lan? Heh, bulamadım seni. Şu anda yanımda Resul var. Resul hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
<laughs>
Bugün sizlerle birlikte Minecraft deneme serverına başladık sayılır.
Vay vay vay. Bak ben bir tane yaptım kürek, bir tane de sana attım. Şimdi çalış, kır şuraları. Şimdi arkadaşlar biz bir tane fırıncı açacağız. Ekip ben yokken ben mesela keşfe gitmiştim. Bu burada çalışsın Resul. Biz şimdi gidelim, size bir, bir şey göstereceğim. Şimdi ben arkadaşlar
Bunların hepsini ben yaptım. Bunların hepsini ben yaptım arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar bak şurayı, şurayı ve şu evi, şunları, bunların hepsini bak şunları ben koydum, onlar hariç. Bak şuraya madene giriş yapmışlar ben yokken. Tabii ki ben neredeydim arkadaşlar? Ben bildiğiniz gibi keşfe çıktım. Her zaman gibi meraklı bir insanım ben. Gittim keşfe gittim ve topladığım şeyleri size de göstereyim. Keşfte bayağı bir biyom keşfettim ben. Böyle köylülerin saldıran bir yaratıklar vardı. Neydi ya o?
Yağmacılar.
Yağmacılar, aynen. O yağmacılardan olduğu biyomu buldum. Karla böyle biyomla değişik. Biraz da kar topladım lazım olur diye. Bu gördüğünüz alt tam üst kısımlar değil. Bak şunu da buldum. Böyle gömülü hazine haritası buldum. Onun, şunlar benim bulduğum şeyler ve güzel biyomlar buldum, keşfettim. Onlara da bir sonraki bölümlerde ekiple beraber gideceğiz. Şu anlık ekibe bir sürpriz yapacağız. Ekibe bir fırın ekmek açalım ya. Eksik şu an o değil mi Resul Bey?
Şu an bir fırınımız yok ve yemek ihtiyacımız çok.
Aynen aynen, çok acıkıyoruz ve ben değil şunları sakın söylemeyin. <laughs> Ekipten saklı saklıyorum bunları. Arkadaşlar beni satmaz herhalde. <laughs> Öldürecekmiş gibi ne geliyor? Şimdi fırın ekmekçi yapacağız da e, fırıncılığı kim üstlenecek kanka?
Evet. Yıllık Burak'ta olur.
Fırıncılık Burak'ta diyorsun.
Yani Buraklar bir saate gelecekmiş.
Ha, bir saat içinde yapmamız lazım.
Oo, oo.
O ne? Aa, öldür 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 öldür.
Ticaret yapmamız lazım. Öldürme öldürme öldürme. Onunla ticaret yapacağız.
Ama bunun ipleri lazım bize.
Öldürme.
İpleri lazım.
Tamam o zaman öldürelim.
Develeri öldürmek lazım. Bundan buluruz yine. İpler lazım. Tamam. Tamam, lamalar öldürme. Lamalar öldürme. İpler geldi. Ha.
E geldi mi?
Geldi geldi. Şunları bağlayayım. Bağlanmıyor. Lan tükürme. Sen bir ipin de sana gelmiş olması lazım.
Bakıyorum bana gelmiş.
Tüm suratıma tükürdü ya.
Tamam, bana tükürmüyorlar artık. Bana verebilirsin ipi. İpi bana ver.
Tamam ver. Nasıl vereceğim? Bir dakika. Tamam, yerde şu an. Al ipi. Bağla. Ya ne tükür.
Tamam.
Bunlar tükürmüyor. Bunlar balgam atıyor.
Ben onları götüreceğim şimdi. Gelin abi ben de. Hala tükürüyorlar.
bir, iki, <laughs> üç.
Ekmekçi adamın ekmeği yok.
Harbi mi? Ekmeğini taştan çıkarır. Tamam. Şimdi bu bunun temeli olacak. Temelini yapalım ilk önce. Tamam.
Tam karşı.
Yanlış koydum ben yine ya. Tamam. Bunları bir blok uzatalım kanka. Tamam. Şimdi bunları daha nasıl daha güzel işleyeceğiz. Bak ekmek dedik taştan çıkarır dedik. Taştan çıkaracağız hadi.
Hadi bakayım. Ama ben de bir tane taş var.
<laughs>
Onu nereye koyayım?
Aa dur dur. Ben de bir tane taşa ihtiyacım var. Ah iki tane oldu. Üç tane oldu. Ver şunu. Ver şunu. Ver, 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 ver. Heh.
Kardeşim yok.
Gel gel gel. Bir, iki. Temeli sen koy. Hadi.
Koyuyorum.
Koydum. Tebrikler. Artık ekmeğinizi taştan çıkarıyorsunuz.
Öldürmeyeceğim. Seri katil gibi oldum sanki. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte rezil olacağım. Hepinize merhaba, bugün rezil sorma. <laughs>
<laughs> Bu arada seriye bir isim koymadık ha. Serinin ismi ne olsun?
Hmm, ne olsun? Minecraft. Güzel bir şey buluruz ya. Biraz daha düşünelim.
Ha, benim kürek kırıldı ya. Buradan sonra sana emanet. Ben onları kırarken ben de şunları koyayım. Arkadaşlar sizden çok güzel bir like bekliyorum ben. En az bir dokuz like. Değil mi?
dokuz like mı? Arkadaşlar bin like, bin like.
bin like, bin like.
Arkadaşlar her beğeni beş T L.
Biz ekmeğimizi taştan çıkarıyoruz be baba. Şimdi bu ne oldu?
Hero, Herobrine geliyor.
Hele bro bak.
Böyle daha güzel oldu, böyle daha güzel oldu. Bence öyle oldu.
Dur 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 dur. Şöyle koyup nasıl ama?
Oo, daha güzel oldu.
Da Oha arbaletçi geldi. Bak işte bunlardan bahsediyordum. Yağmacı bunlar. Bu, bu buraya nasıl geldi ya?
Beni takip etmişler. Aha bu da geldi.
Uy bunu öldürme, lanet geliyor. Öldür ya da gitsin. Lanet gelsin ama bana geldi. Ya sana geldi. Vay çok iyi.
Senin için feda aldım.
Onun üstünden kafasından bir şey çıkıyordu. Onu bit, ee, buraya koyarsın bitişte.
Nereye koyayım? Onu bence hemen evimizin önüne koyalım.
Oy ganimet hadi gel. Hiç ganimetimiz olmamıştı ha. İlk savaşımızı kazandık kolay bir şekilde. Üst katında pişirme işlemini yapacağız. Alt, alt katında da tarla işlemi. Yani fırıncı bildiğin kendi üretecek, kendi satacak. Anladın mı? Anladın mı?
Burak bize zırh karşılığında satacak.
Ben bu ekmekleri beleş vermem kardeş. Ben o kadar emek veriyorum. O kadar gidip topluyorum.
Bizim, bizim Burak elmas sete,
Ee, elmas sete mi satacak? Ayıp ya.
bir elmas sete bir ekmek.
Fırıncıyı biz yaptık, bize indirim yapsın.
Burak'ı öldürüp tekrar köylü yapmamız lazım. Daha ucuz olur belki.
<laughs> Şimdi dışarının genişliği ne kadardı kanka?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
ona on mu?
on, on birim kare.
Tamam. Buradan sağa kaç gidiyor? bir, iki, üç, dört.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on.
Tamam. Şuradan şuraya kadar dört gidiyor.
Diğer taraftan da dört gidiyor.
Tamam. Şuradan karşıya doğru da kıralım. Buradan karşıya kaç gidiyordu? Ona bakacağım şimdi. dokuz blok gidiyor. Bence Burak bayılacak ya bu fırıncılığa.
Bayılacak. Abi direkt, direkt yapacağı tepki söylüyorum.
Bence de.
Abi, abi müthiş olmuş abi. Abi ben fırıncı olsam direkt öyle yapacak.
<laughs>
Sonra biz de diyeceğiz ki fırıncısın zaten.
Yok yok göremedim suratını. Gel gel bir daha de.
Sonra biz diyeceğiz ki fırıncısın zaten.
Oy.
Çok müthiş tepkiler.
Vallahi ben Burak'ın tepkisini merak ediyorum ya.
Manyak bir tepki yapacak. Güzel olacak.
Umarım videoya denk gelir de videoyu alırız tepkisine. Sen oradan bir, iki, üç, dört kırdın değil mi? Tamam. Ben buradan sana doğru getireyim.
Burak benim aramamı bekliyor şu anda.
Benim kazmam kırıldı artık sende. <laughs> Ben de deyip böyle böyle atıyorum ya. Kaç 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 dövecek şimdi bizi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün işleri bana yaptırıyor. Böyle iş olmaz.
<laughs>
Ayıptır günah. Elmas kazmam var bu arada.
Elmas mı? Ne ara gittiniz de elmas buldunuz ya?
Evet ama onu belki de
Ben daha...
madenimizde Burak bulamadık. Burak on iki tane buldu.
Tamam. Böyle koyayım.
Ama elmasları harcamayalım. Büyüyü bulduk. Oradan bir büyü basacağız. Bir tanesini şey yapacağız. Spawnları taşımak için ipeksi dokunuş bulduğumuz.
Arkadaşlar dayak yemekten son anda kurtuldum. Şuradan gidip yardım edeyim Resul Bey'e. Bir dakika, benim üstümde şey crafting table var da ben niye oraya kadar gittim? Neyse çaktım arkadaşlar, aramızda kalsın, aramızda, aramızda. Kankam şunu kıralım mı? Altı kum yapacağız.
Bir tane, bir tane lazım. Bir tane verir misin?
Ama aga be. Ah üzüldüm ya. Son bloğu koyamadı ya.
Abi dilenci değilim. Bir,
Abi bir dilenci değilim, bir bloğunu alırım.
bir ikiye kaç tane kömür olur?
Aynen aynen, biz burada var ya bir tarla yapacağız. Ama bu kaçak tarla yani <laughs> senin tarlanın karşısına tarla yaptım, kaçak tarla. Ama bu e, şöyle gidiyor.
Burası.
Mesela o tarladaki ekmeklere dokunamayacak Burak. Oradaki ekmekler yasak ona. Oradaki oradakileri de inekleri besleriz. Kendimize bir şey yaparız. Ama orası yasak. Yani ona yasak, Burak'a yasak.
Yiyecek yeri sadece burası.
Aynen. Burak'ın kendi tarlası var. O da burası. Şimdi tamam. Şeye koyma. Ee, bu karşısına koyma. Şöyle koy.
Dört blok gerek.
Tamam. Tamam sen onları yap. Ben de şuradan ee, şunu nasıl yapılıyordu ya? Şunu şöyle mi yapıyorduk? Tamam böyle yapıyormuşuz. Kaç tane gerekiyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane yeter. Bu kadar yapabiliyormuşuz. Tamam. Elimde su vardı benim. Tamam.
Sınırsız su var.
Tamam. Oy çok iyisin ya. Ben de sınırsız su yapacaktım da yapmadım. Niye? Çünkü ben Minecraft bilgim çok yüksek. Hava atıyorum değil mi? <laughs> Oraya koymayacağız kanka. Hayır. Oraya ne koyacağız biliyor musun? Dur.
Şey, e, yarım blok koyabiliriz buraya.
Ee, o değil ya kanka. Şundan koyacaktım da koyamadım. Heh.
Oo.
O bloktan biraz kırıp koymam lazım ve onu çevirmem lazım diyeceğim. Akşam oluyormuş. Bizim bir an önce yatmamız lazım. Ya da ondan değil de şundan mı koysam?
Zombiler. Zombiler gelecek.
Aynen aynen. Hemen şu ağacı kırıp gelmem lazım. Bilerek evden biraz uzaktaki ağacı kırmaya gittim çünkü e, evimizin yanındaki ağaçları kırıp da yani kötü görüntü yaratmak istemedim ya. Ağaçların bile güzelliği var değil mi?
Bunları kesmeyin, filizlendirin.
Ağaçları kesmeyin. Filizlendirme.
Slogan.
Slogan.
Aynen. Filiz Survival, hoş geldiniz.
<laughs> Yani bundan da prim kasmadık demeyiz yani.
Aynen öyle.
Bu ne?
Prim değiliz, yanlış anlamayın. Bu slogan için neredeyim?
<laughs> Arkadaşlar her beğeni buradan ağaçlara bağışlanıyor. Ağaçları üzmeyin. <laughs> O yüzden videoyu beğenin.
Ağaçlar.
Bayağı bir zorlu Minecraft serisine karşı karşıyayız. Arkadaşlar bu arada size kurallardan bahsettim mi bilmiyorum ama şöyle diyeyim. Ee, öldüğümüz zaman eşyalar gidiyor ve öldüğümüz zaman evin yanında doğmuyoruz. Bu bir şeydir. Mesela biz envanterimizde fazladan bir yatak var. Keşfe çıkıyoruz, bir yere gidiyoruz. Ekip bir arada olmadığı sürece de yatakları koyup yatıyoruz. Öyle anlaştık biz kendi aramızda. İskelet var orada, oraya gitmeyelim. Şimdi bizim anlatmak istediğim şeylerden birisi de bu. Yani oyun bayağı bir zorlaştı bizim için. Yani öldüysek şunlara veda edin üstümüzdeki her şeye.
Ölünce vedalaşıyoruz.
Aynen. Resul Bey yatar mısınız rica ediyorum?
Tabii ki de. Zombileri öldürmemiz gerekebilir. Evet gerekiyor.
<laughs> Gerekiyor. Aa, Gerekmiyor, ben yatıyorum. Nasıl yatıyorum ben?
Buga girmiş.
Sen yatamıyorsun ya. Sen bozulmuşsun sen. Senin bir gözün dışarıda.
Aldım onu.
Aldın mı? Hadi koş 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 koş. Elimde kılıçla yatıyorum ya. Şuna baksana.
Elimizde kılıçlarla uyuyoruz. Tam bir asker işi ya.
Aynen aynen. Aklıma Söz dizisindeki şey geldi ya. Bir tane adam vardı ya orada.
Şey, Keşanlı.
Keşanlı. Aynen aynen.
Mavi gözlü Keşanlı be. Koca yürek adam.
Şimdi şu arkasındaki topraklar bir kötü gözüktü. Onu halledeceğim. Ama onu halletmeden önce yapmam gereken çok önemli bir iş var. Bu yolu düzeltmek. Şimdi aa, nerede? Kırdığım bloklar nereye gitti burada? Aa, bir tane eksik ya. Koskoca blok kırdım. Resul bir tane eksik.
Ne eksik ya.
Ağaç eksik de şuradan böyle çaktırmadan şuradan bir dekorasyonu bozmadan şuradan bir şey kıralım. O ne ya diyecektim.
Aa, slogan, slogan git.
Ne sloganı?
Ağaçları.
Ağaçları kırmayın arkadaşlar. Ağaçları filizlendirin.
Slogan git.
Ağacın ismi Meşe Kütüğü ya. Onu ben şöyle okudum. Meşe Küsüğü. Küstü sandım ağaç bana.
Evet arkadaşlar. Meşe bize küsüyor. Meşe küsüğü Survival serimiz.
Aa, serinin ismi Meşe Küsüğü değil mi? Ciddi ciddi yaparım ha. Yapamadığım bir şey değil.
Meşe küsüğü serimize hoş geldiniz.
Tamam. Bu kadar yeter. Kaç tane blok oldu? yedi tane blok oldu. Şunu da yiyelim. Allah, ben nereye düştüm böyle ya? Resul kanka sen neredesin şu an? Ne yapıyorsun ya?
Evin çatısını hallettim.
Vay. Dur ben de şunu halledeyim. Allah. Şimdi bir şey denemek istiyorum. Sağ tıkladığımda bozuluyor mu? Bozulmuyor. Tamam, güzel.
Bu arada yani en son yani dört yıl önce falan Minecraft oynamıştım. Minecraft müthiş bir şey olmuş ya.
Değil mi? Baya güzel olmuş Minecraft.
Mükemmel olmuş.
Ben de arkadaşlar... Aa, Creeper sesi duydum. Umarım patlamaz. Heh.
Aldım onu, aldım onu.
Arkadaşlar ben de en son Minecraft'ı bir on ikiye ikide oynadım. bir on ikiden sonrasını oynamamıştım zaten. Bundan önceki bir seri vardı benim çektiğim YouTube'a. Arkadaşlar bu arada o seri bitmedi. O seri devam edecek ama çok güzel devam edecek. Bu yüzden onu bozmadan müthiş bir şekilde devam ettirmeye çalışıyorum. Ama devam edene kadar arada bu seriden atacağım. Ekiple beraber Minecraft. O zamana kadar. Kardeşim çekilir misin? Bir şey yapıyoruz burada.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mükemmel serimize
Tamam. Ee, bir tane de çapa yapalım. O ne la?
tam var.
Var mı? Bir tane de bende olsun diyecektim. Hatta eyvallah. Şunları. Sen de boş durma ya. Al şunları ek. Attım şunu attım. Attım şunu. Alo attım. Ha şunu kıralım. Buraya iyi ki torç koymuşsun ya. Bu güneş olmadan büyümüyor bunlar. Bunlar güneşle lazım. Güneş ışığı. Yani ışık yani. Onu oraya değil de bir tane şuraya, bir tane şuraya, bir tane de şuraya koyayım. Yanlışlıkla koyduk ama olsun. Tamam, çapanı az kullanılmış bir şekilde geri verdim. Şimdi tarla güzel oldu. Ben bana ait olan crafting table alabilirim. Eyvallah, aldım.
Böyle hoş da durdu duvarlar falan böyle şey. Hani böyle pek oynaşılmaz doğal gibi böyle bir.
Aynen aynen, böyle kaçak yeraltı. Ama bu köylü sesi nereden geliyor? Aha. Aha, baskın gelmiş bize.
Abi bir flamamız daha oldu.
Bize baskın gelmiş.
Bir flamamız daha oldu.
Acaba bizim ikincisi de tamamlandı. Hadi onu da ben koyayım, ver.
Bunu bir saniye konuşma yapmam lazım.
Bu görev.
Evet Jester, bu flamayı kazanmak için çok şey katlettim. Çok şey de katlettim ve kazandım. Bu onuru sana armağan ediyorum.
Arkadaşlar bu bana verilmiş en büyük ve en güzel onurdur. Bunu yapmaktan gurur duyarım. Üstüme düşen görevi yapacağım ve bu flamayı oraya takacağım. Çok güzel oldu değil mi?
Mükemmel oldu.
Mükemmel oldu.
Çok gururlu.
Malikaneye bugün sizlerle birlikte.
Şimdi sana çok önemli bir görev vereceğim. Kardeş nereye gidiyorsun ya? Görevi duydu nasıl geliyor? Heh. Şimdi buranın dış katmanı tamamen senin zekana bırakıyorum. Çünkü yaptığın yapıları görünce çok güzel bir building'in olduğunu biliyorum ve bu katmanı olabildiğince güzel bir şekilde tasarla. Ama iki katlı olacak, unutma. Alt katı da ben biraz halledeyim şuraları.
Derken bir alt katı bir de burası değil mi?
Hayır hayır hayır. Üst kat derken olduğumuz şu katın üstüne bir kat daha çıkacaksın. Senin yapay zekana bırakıyorum. Sana kalmış bir şey. Şimdi benim yapabileceğim Arkadaşlar bence fırın on numara oldu. Muazzam. E, çok güzel gözükmüyor mu ya? Sırf bunun şerefine bir like istiyorum ben sizden arkadaşlar. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Dermişim siz yermişsiniz değil mi? Videoyu bitiriyormuşum değil mi şu an? Adamlar da daha yedi dakika oldu. Ne ara bitirdin video. Güzel oldu ya. Muazzam. Resul Bey, düşünceleriniz nedir?
Düşüncelerim arkadaşlar mükemmel oldu bence. Yani yapabileceğimin en iyisini yaptığımı düşünüyorum. Tabii ki de herkes nasıl durduğunu yazsın yorumlara.
Rica ediyorum.
Arkadaşlar rica ediyor.
Yazar mısınız?
Yaz, yazacaksınız lan.
Böyle falan diyormuşuz.
Yazmazlarsa video yok. Video yok lan. Yazmazsanız video yok. Çekmiyorum lan video. Sana çok güzel bir sürprizimiz var. Değil mi Resul?
Allah Allah.
Sana çok gizemli bir sürprizimiz var.
Hadi gidelim.
Bak burada gördüğün koskoca yapı var ya.
Aynen.
Bu, bu yapı artık senin.
Abi bu ne ya?
Nasıl bu ne?
Nasıl ya? Beğenmedin mi?
Abi beğenmedim tabii. Bu ne ya?
Daha içerisine bile girmedin. Bak burada ne yazıyor? Tabelaya gel bak.
Fırıncı Burak. Ya abi ya fırıncı mı olacağım? Abi iyilik ya, aşağıya çiftlik falan koymuşsunuz.
Sevmez misin?
Buraya crafting table koymuşsunuz. Ben beğenmedim ki abi burayı. Üst kata da bakacağım. Hayır abi ya. Vallahi beğenmedim.
Vay be.
O kadar uğraştık beğenmedi, görüyor musun?
Yazıklar olsun.
Abi vallahi.
Ben, ben intihar ediyorum.
Saatlerimizi verdik, yazıklar olsun ya.
Ben intihar ediyorum.
Ben de geliyorum, beraber gidelim.
Abi ne bileyim o kadar uğraşmışsınız ama e, harbi beğenmedim yani. Bir gelelim mi?
Gel gel. Burak bak bu gördüğün sana hediyemiz.
Oo, burası benim mi?
Aynen aynen, burası senin.
Ay aşağıda farm var. Çok iyi.
Burası ne peki biliyor musun?
Farm değil mi? Otomatik mi?
Bak şuraya oku.
Fırıncı Burak. Aha fırıncı oldum.
Üst kata çık.
Üst kata çıkıyorum hemen. Ay aşırı iyi olmuş.
Burası artık senin. Çünkü artık fırıncımız sensin Burak.
Harbi mi?
Evet.
Aynen. Artık ekmekleri
Artık
Çok iyi olmuş.
senden alacağız.
bu aşağıda tarla var. Karşı tarlaya dokunmak yok. Karşı tarla sadece hayvanlar için.
Tamam.
Senin kendi tarlan var aşağıda. Yasak yani karşı tarla.
Aynen öyle. Buradan sen ne istersen biz sana atacağız. Sen de bize ona göre yiyecek vereceksin.
Tamam. Tamam.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.